Merhabalar.
Merhabalar.
Yanımda Enes arkadaşım var. Ee, YouTube kanalından tanırsınız kendisini. Daha önceden kendisiyle bir video çekmiştik. Bugün şöyle e, aslında İtaewon Mahallesi bir e, gecekonduyu anımsandırıyor. E, aşağı yukarı bir yıl, bir yıl sonra burası kentsel dönüşüme e, girecek. En son e, görüntüsünü sizlere göstereyim istedim. Ara sokakları işte e, burada e, dükkanlar var. Çok eski dükkanlar var. Hem bunları göstereyim hem şöyle yürü, Enes arkadaşımla beraber yürüyüş yapalım istedim. <clears throat>
Güzel oldu. Dükkanlar da çok garip. Bunlar hani insan yok. Ama açıklar bazıları. Akşamları da iş yapıyorlar muhtemelen. Garip bir atmosfer var.
Evet. Şimdi mesela bak şu hemen şu karşıda gö- göstereyim size. Bak bunlar yeni binalar. Şöyle. İşte buradaki e, eski binalar yıkılıp o şekilde yeni binalar olacak. E, bu mahalle hakkında ne, neler düşünüyorsun Enes kardeşim?
Ya Kore'nin muhtemelen işte son yüzyıllık gelişimiyle birlikte çarpık bir kentleşmenin gördüğümüz bir manzarası var buralarda. Darsokaklar, yokuşlu alanlar, işte arabayı park edecek yerler bile yok. Bazı yerlerde eve giriş bile çok dar.
Evet.
Hani tam bir gecekondu mahallesi ve Kore'nin merkezi noktalarında böyle yerler de görmek bayağı garip hissettiriyor. Şahsen kendi aracıma evimin önüne, ben de buralarda oturuyorum. Şahsen kendi aracımı evimin önüne park ederken bile çok zorlanıyorum. Çünkü yolu kapatmak noktasında sıkıntılar yaşanıyor. Müsait bir alan yok.
Ama senin ara, sen, ama senin araç da büyük araç ama. Büyük Mercedes yani aslında Kore'de ufak araç almak gerekiyor. Yani büyük araç çok mantıklı değil yani.
Evet, Kore'nin şeyine, şehir yapısına göre ufak araç çok işe yarıyor. Mesela Türkiye'de biz istediğimiz yere park etsek ceza gelmeyebiliyor, sıkıntı olmuyor.
Evet.
Burada ufak aracı daha müsait bir noktaya yerleştirebiliyorsun.
Öyle, aynen. Sokakları görüyorsunuz. Şimdi burası biraz daha ya, ya bir tık daha iyi sanki ama e, daha daha dar sokaklar var.
Yukarıda daha kötüydü.
Şimdi birazdan sizlere orayı da göstereceğim. Yani şimdi bakın şöyle araçlar şöyle park ediyor. Yani iki araç karşılaştığı zaman gerçi burası tek yön ama e, büyük bir araç buraya giremez yani.
Şöyle şu sokağa gidelim isterseniz. Aslında burası bir sokak yani. Sokak olmaması gerekiyor ama burası bir sokak. Buranın nereye gidiyor?
Hayır.
Orada bir kötü bozuk bir yola gidiyor.
Yani böyle
Bu yine biraz daha iyiymiş. Çok daha kötü sokaklar var böyle.
evet.
Ee, çok bir fikrim yok. Hani muhtemelen buraları komple yıkıp yeni binalar yıkacaklar da.
Yani
Ama buranın yapısını da korumak, korumak gerekir diye düşünüyorum.
şöyle bir ara sokağa girelim. Ya adam şimdi düşünsene buraya ev taşıyacak. Buraya eşyasını nasıl getirecek arkadaş yani? Yani eşya getirmek zor. Ya anlamadım ben. Bir de bu evlerde koku çok oluyor. Çatı yok. Burada çatılar e, yani normal evin üstünde düz. He. Yani buradaki evler hep dam şeklinde. Yani bizim Türkiye'deki çatı yok. Dam şeklinde. E, bu evlerde yağmur alıyor. Yağmur aldığı zaman e, su birikintisi oluyor. Onlar da zamanla e, evde koku oluşturuyor. Özellikle kışın e, adam ne yapıyor kışın? Ev zaten e, su almış. Kışın da adam kaloriferi açıyor. Buradan zaten e, yerden ısıtma genelde.
İnan ki gerçekten, gerçekten var öyle bir koku oluyor ki.
Bu evleri diyebiliriz konu.
Yani evde o kokuyu e, yani duysanız dersiniz ki ya burada insanlar nasıl yaşıyor? O yüzden bu eski evlerde e, koku çok oluyor. Yani bazen mesela bizim iş yerine geliyor müşteriler. Ben o kokuyu hissediyorum. Üzerine kıyafetinden, eşyasından böyle bir evlerde kaldığını e, hissediyorum yani şu üzerine kokudan. O belki sürekli aynı kokuyu aldığı için fark etmeyebilir ama biz bunu fark ediyoruz.
Kapısını fark edin derken yolu kapatmış.
Evet. Al. Bir sonraki araç nereye gidecek? Yani Kore'deki, yani bu İtaewon bölgesindeki sokaklar
Bu şekilde.
bilinmez yani.
Ki özellikle ben yani ilk başlarda eve gelip giderken çok karıştırıyordum. <laughs> Hangi sokak hangi sokak falan diye.
Aynen öyle. Her yere işaret koymak lazım. <laughs> Aha. Al sana çıkmaz sokak.
Evet.
Yok lan.
Aldım merdiven varmış, merdivenden çıkalım.
Tamam şimdi nereden çıkalım. Ya burası çıkmazsa. Ah, yoruldum ben. Ah, yoruldum ben. Ben buraya hiç gelmemiştim.
Evet. Nereye çıkacağız bilmiyorum neden ama.
Vallahi. Herhalde en son ev buluruz herhalde.
Tepede kalıyor ya. Baksana. Şuraya bak.
Hayda.
Bak buradan şeyi gö- çok net görebiliyoruz.
Aynen. Yeni yapılanma.
Ve çarpık.
Yeni yapılan binalar.
Ve çarpık kentleşme.
Şimdi adam apartmandan bakacak. Ulan biz nereye düştük falan.
Bu bütün dünyada olan bir şey ya. Karşılaştırma olayı. Yeni binaların yanında, yani yeni binalar genellikle eski yerleşim yerlerinin yerine kentsel dönüşüm amacıyla kuruyorlar. Ama tamamıyla yapamadıkları için çoğu zaman bir taraf gecekondu, bir taraf lüks binalar.
Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Buradaki evler hep tuğla. Tüm evler. Demek o zaman tuğlacılar iyi para kırmış. Abi hep öyle ya. Hep tuğla.
O zaman döne, tuğlacıları, şimdiki dönercileri.
Şimdi Türkiye'deki biz villa dediğimiz zaman zenginlerin oturduğu villa.
Aynen.
Burada da e, bu evler villa olarak geçiyor. Arkadaşlar bu videoyu yani bir tane göremezsiniz. Çünkü bir yıl sonra buralar yıkılacak. O yüzden
Aa, abi televizyon.
sokaklarda böyle e, televizyonda görebilirsiniz. Yani eğer bir evde bir ihtiyacınız varsa sokak televizyon, koltuk görebilirsiniz. Bu da televizyon çalışan bir televizyon. Adam atmış. İhtiyacı olan varsa alabilir.
Gidelim mi?
Gördün mü? Gel.
Ah.
İyi geldik ya.
Evet, şu an düz yola çıktık.
Mesela acaba şu soldaki bir tane istiyor musun? Bunun burada ne işi var?
Aynen. Çok lüks bir dükkan burası.
Nostalji kameranın olduğu bir bölge.
Zaten bu mahalle e, İtaewon'un e, <clears throat> caddesi. Yani bu, bu bölgenin, yani bu mahallenin caddesi oluyor burası. Sağ ve sollarda otantik dükkanlar var. Size göstereceğim. Öncelikle hemen sağ tarafta bir tane pazar yeri var. Önce şöyle tepeden göstereyim pazar yerini. Tabii pazar yeri demeye şahit lazım. Birazdan pazar yerini deneyeceğim. Teyzeler var. İnşallah kızmaz bana. Arkadaşlar sesim biraz kötü, kusura bakmayın ama mikrofonu almayı unuttum yanıma. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi burada dükkanın çoğu kapalı ama Kore'deki pazar yeri. Burada genelde yaşlı teyzeler ve amcalar var. İşte günlük geçimlerini e, sağlamak için böyle. İşte ne var burada? Tarhana var. Tarhana var, bulgur var. Öyle şeyler satıyorlar.
Orada peynir var Can abi. Peynir kalıbı var orada.
Evet. Mesela burada peynir de var. Ezine peyniri. Yani şimdi burası böyle. Şimdi buraya tekrar geri dönelim. Hep aynı zaten burası. Aşağı yukarı. Gördüğünüz gibi her şey aynı. İşte burada ne var? Antalya domatesi var. İşte tosya pirinci var. Güzel tarhanalar var. Güzel. Biraz daha değişik bir mahalle. Burası kasap ama et yok. Evet, yine burada tarhanacı var. Bolu patatesleri var.
Çok garip ya.
Garip, değişik. 안녕하세요.
Yeni.
Yani burada bu caddede böyle sağ ve sol kollarda ve farklı böyle ilginç dükkanlar var. İşte böyle aslında ofis gibi kullanmışlar. Burada e, tabii buraya müşteri gelmesi mümkün ama kendi online satış yapıyorlar bu, bu dükkanlardan. Böyle daha yeni gençler e, bu tür dükkanları açmışlar. İnternet üzerinden satışlar yapıyorlar.
Bir tane buradan kiralar ucuz.
Ya tabii şu an yani buraya aşağı yukarı yani üç yüz beş yüz lira bir kira veriliyor.
Gelen giden olmadığı için.
Yani fazla kirasından kimse vermez.
Hadi kiranın e, çok ucuz olması önemli bir şey değil ama depozitonun ucuz olması çok önemli bir şey.
Evet.
Genellikle Kore'de depozito çok yüksek. O yüzden depozitodan tutmak için böyle kenar mahallelere gelip de şeyler iş yeri açanlar falan tercih ediyor olabilirler.
Evet. Evet. Bunlar da çamaşırhane. Ee, burada da buraya gelip çamaşırlarınızı burada yıkayabiliyorsunuz. Ee, çok cüzi bir şekilde ödeme yapıyorsunuz. Birim fiyatı beş bin won civarında bir e, yıkama oluyor. Yani biraz caddeyi böyle renklendirmek için böyle bazı dükkanlara böyle boyamışlar. Dikkat çeksin diye. Yani nostalji yapmışlar biraz ama maalesef e, herhalde ona çok nasıl nostalji kimse göremeyecek çünkü buralar da yıkılacak. Ya şimdi bakın şu, burası düz gibi gözüküyor ama çok bayır burası.
Hayalet, hayalet şey sanki ya. Ses yok, seda yok.
Evet.
Halbuki
Bu da benim hayalimdeki araba.
halbuki burası bu kadar sessizken aşağı indiğimizde yine çok kalabalık karşılayacak bizi.
Bu da bir para kasası. Adam dükkanı öyle dekor yapmış ki sanki darphane.
<laughs> O kapı ne var?
Burası bir e, hazır yemek deposu. Yani Kore'de hazır yemekler bu şekilde depolarda gidiyor. İçeri görmek istemezsiniz. Burası da ikinci elci. İkinci el ürünler satan bir abimiz. Demin size bahsetmiştim böyle küçük ofisler, ofis tarzı yerler, böyle işte coffee shop gibi minik yerler. Burası da bir motor tamirhanesi. Bu da bizim berber. Kendi berber dükkanı var. Birader çevir camı. İn aşağı bakalım, in aşağı. Lan adamın ciğerini sökerim ha. Ha, akıllı ol öyle.
죄송합니다.
He, hadi bakalım. Doğru dükkana.
네, 죄송합니다.
Caddemizi gezmeye devam ediyoruz. Bildiğin mahalle çöp görüyorsun. Her taraf çöp. Her taraf çöp. Adam dükkanını sadece çöp olarak kullanmış. Çöp, çöp, çöp.
Kore'de çöp dağıtma biliyorsunuz konteyner yok. Çöp kutuları yani. Öyle çöpler kenara bırakılıyor. İşte demin bahsetmiş böyle otantik dükkanlar, işte böyle adamlar işte bu şekilde dükkanlara koydukları ürünleri satıyorlar. Çoğu online satıyor, satış yapıyor zaten. Berber. Zaten çoğu dükkanı yavaş yavaş boşaltmaya başlamış. Oyuncakçı. Zaten e, sokağın bitiminde hemen e, Seul Merkez Cami var. Dostlar hemen burası da e, Seul Merkez Cami. Yani İtaewon Caddesi'nde o, o başta bu başa geldik. Uç kısmında. Yani burası İtaewon'un girişi oluyor. Burası Seul Merkez Cami. Cami hariç buradaki tüm dükkanlar yıkılacak arkadaşlar. Burada yine böyle bir Arap lokantası. Burası da e, insansız market. E, burada gelip e, dondurma alabiliyorsunuz. Buradan e, istediğiniz ürünü alıyorsunuz. Ödemeyi burada kendiniz yapıyorsunuz.
바코드를 스캔해 주세요.
İnsansız dondurmacı. Eczane. Ben de bu mahallede oturuyorum. Telefoncuğumuz. Evet arkadaşlar, e, bugünkü anlattıklarım bu kadar. İtaewon Mahallesi'nden e, kapanışı beraber yapalım Enes arkadaşım.
Ben de burada oturuyorum ama rağmen ilk defa böyle bu kadar detaylı bir yürüyüş içerisine girmiştim burada. Böyle bir şaşırtıcı oldu yani.
Buraya yabancılar çok geldiği için e, bu caddeye e, birkaç tane böyle e, Kore style e, yemekler koymuşlar. Helal olarak satıyorlar. Çünkü yabancılar e, tabii ki Kore yemeklerini tatmak istiyorlar. Helal yemek bulmak da tabii zor biraz. Neyse, e, sözü fazla uzatmayalım. Güney Kore'den saygılar sevgiler.
Selamlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
İyi günler.